Sultan Hanım, nasılsın bakalım? Sana iyi bakabiliyor muyuz?
Evet. Ama yanındaki çocuktan şikayetçiyim. Bana sigara içirmiyor.
Bu çocuk sana karaciğer bulmuş olabilir.
İkisini birden kurtarmalıydık.
Hadi arkadaşlar.
Kardeşin nabzı zayıfladı.
Tansiyon düşmeye başladı.
Acele edin. Tansiyon düşüyor. Hala gelmiyor, hala yok.
Neler oluyor?
Direk yerinden oynamış.
Ona dokunmadım bile. Benim hatam değil.
Kimsenin bir hatası yok. Hemen geri çekmeliyiz, çabuk.
Nasıl yapacağız?
Birinci ekip ablanın vücudunu sabit tutarken ikinci ekip kardeşi geri çekecek. Testereyi getirin hemen.
Evet arkadaşlar, evet. Çok hızlı hareket etmemiz lazım. Hadi, hadi.
Ela, direği sabit tut.
Ne yaparsan yap, sakın kıpırdatma.
Testere nerede?
Hadi arkadaşlar, hadi, hadi.
Sayıyorum. 1, 2, 3.
Ayırıyoruz arkadaşlar. Hadi yavaş yavaş.
Sen bir güzel meleksin, her gönülde çiçeksin. Sen de şirin bebeksin. Uyu, uyu,
Durumu dengeli. Önce kardeşten başlayalım.
Tamam.
Bir şansımızı deneyelim, belki kurtarabiliriz ha.
Biraz daha kan lazım.
Ela, kesiyi açmamıza yardım et. Bir süre.
Ekartör.
Tampon verin, çabuk olun. İçeri girdim. Aspire et.
Koter.
Aortu parçalanmış, kanı durduramayız.
Kalbi duruyor, kan basıncı düşüyor.
Kanaması var. Gidelim artık.
Eldivenleri değiştirin.
İrem'e ne olacak? Onu bırakıp gidemeyiz.
Başlıyorum. Göğsü açacağım. Bisturi. Göğüs testeresi verin.
Koter. Ela buraya gel.
Ela derhal buraya gel.
Onu böyle bırakamayız. Ondan biz sorumluyuz.
Tamam, ben hallederim. Ela bırak artık. Vücudu çok fazla hasar görmüş. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Rahat bırak onu. Ölüm saati 3:03.
Ben Doktor Zenan. Sizinle ben ilgileneceğim. Pankreas kanseriyle ilintili olarak karnınızda bir kitle...
O kadarını ben de biliyorum. Sen de bana ameliyat yapacaklarını ümit ediyorsun. Sana kim olduğumu söylediler mi?
Dosyanızda eskiden bu hastanede hemşirelik yaptığınız yazıyor.
Ameliyat hemşiresi. Bu hastaneye benim gibi enteresan vakalar en iyi ihtimalle 6 ayda bir geliyordur. Beni kapmak için ne yaptın bakalım? Dur söyleme, ben tahmin edeyim. Herkesten yarım saat önce geldin.
Bir. Yani bir saat önce buradaydım.
Kimse görmeden dosyamı kaptın. Şimdi de yaptığın ön kontrolle Doktor Suat'ı etkilemek istiyorsun ki o da seni ameliyata alsın. Hadi beni muayene et ve hocalarını etkile. Bütün numaraları çok iyi bilirim ben doktor.
Zenan. Zenan Parlar.
Ben sana Zenan diyeceğim, sen de bana Fatma hemşire.
Erkin Bey günaydın. Kusura bakmayın. Uyandırdım. Sizi muayene etmem gerekiyor. Oturabilir misiniz? Teşekkürler. Şimdi bu biraz soğuk gelebilir. Derin bir nefes alır mısınız lütfen?
Sen doktor değilsin.
Doktorum ve Fikret Hanım'a biyopsinize yardım edeceğim.
Dalga geçme benimle. Hadi hadi git işine.
Erkin Bey dalga geçmiyorum. İşimi yapıyorum. İzin verin, sadece bir dakika sürecek.
Bana Fikret Hanım'la Ahmet Bey'i çağır.
Erkin Bey, sadece yapmam gerekeni yapıyorum.
Hiçbir şey yapman gerekmiyor. Bu sen misin? Sensin öyle değil mi? Şimdi git başımdan.
12 yaşında. Kafa travması, trafik kazası, bilinci kapalı. Ela, hemen MR'ı ayarla. Ameliyathaneyi arayın, rutinler için kan alın hemen.
Tamam.
Hasan ve Burak, siz de ailesini bulun hemen.
55 yaşında kadın, pankreas adenokarsinom. Tümörü küçültmek üzere radyoterapi görmüş. Karnındaki sancı şiddetini 10 üzerinden 3 olarak tanımlıyor. Mide bulantısı var ama kusma yok. Melanisi var. Vital bulguları stabil. Karaciğer enzimleri yüksek.
Teşekkürler doktor.
Tam bir cadı değil mi? Ameliyatıma girebilmeyi her şeyden çok istiyor. Neler yaptığını bir bilsen.
Aslında seninle Ela Altındağ'ın ilgilenmesini istemiştim ama...
Nihat Hoca'nın kızı mı?
Burada asistan. Konuşacak ortak şeyleriniz olabilir diye düşünmüştüm.
Vallahi yanlış düşünmüşsünüz. Nihat Hoca'nın 18 sene ameliyat hemşireliğini yaptım. Neredeyse birlikte yaşıyorduk ama bir kere bile kızıyla tanışmadım.
Zaten Levent'e yardım ediyor. Küçük bir kızın beyin ameliyatına girecek.
Sanırım Fatma'nın ameliyatında Suat Bey'le bana yardım etmek de sana kaldı.
Öğleden sonra lavman yapılsın. Ayrıca kan testleri ve batın tomografisi istiyorum.
Ona iyi bak. Fatma burada bir efsanedir.
İyi seçim Doktor Zenan. Sen bir efsaneye bakacaksın, o küçücük bir kıza. Ama sen lavman yapacaksın, o beyin ameliyatı.
MR hazır mı?
Başka bir acil hasta getirmişler. Hazır olunca...
Ne demek hazır olunca? Bana MR odasını ara hemen.
Alo.
Tamam anne. Merak etme, ben iyiyim.
Çapa'da mendil satıyor. 12 yaşında kız.
Kim? Ha, ev arkadaşlarım mı? Eray ve Kadir. İyiler canım. Sana çok selamları var. Ellerinden öpüyorlar.
Bilmiyorum memur bey.
Ne? Dolma mı? Yok anneciğim, gönderme dolma falan ya.
Evet, ailesinin gelmesi gerekiyor.
Anneciğim tamam. Bak anneciğim tamam. Bak çok işim var. Tamam sonra konuşuruz hadi.
Teşekkürler memur bey, sağ ol.
Oh be.
Vay. Kadir ve Eray ha? Fıstık gibi iki hatunla yaşadığını söylemedin demek. Sonra bir de ana kuzusu değilim dersin.
Ne alakası var ya? Ben sadece zamanı gelince söyleyeceğim işte.
Annen harem kurduğunu duyarsa sevinir bence.
Aman ne komik bay her şeyi çok bilmiş. Hatırlatırım. Bulmamız gereken bir aile var. Alo? Alo ben Doktor Hasan. Başkomiser Türker Yılmaz'la görüşebilir miyim? Daha önce de aramıştım. Kaza geçiren küçük bir kız hakkında. Evet.
Hazırlandı mı?
Sanırım. Yani şu anda hazırlanıyor olmaları lazım.
Sanıyor musun? Prostat biyopsisi yapılıyor. İnan bana orada olsan kesin emin olurdun. Merhabalar Erkin Bey. Birazdan başlıyoruz. Nasılsınız? Heyecan var mı?
İyiyim. Yine mi sen? Çıkarın onu buradan! Hemen! Onu istemiyorum.
Tamam efendim, tamam. Sakin olun. Ne oldu? Tamam, sakin olun efendim.
Travmatik subdural ve subaraknoid kanaması var. Acil ameliyata almalıyız. Benim yüzümden oldu her şey.
Senin yüzünden mi?
Onu tanıyordum. Oradan her geçtiğimde görüyordum. Yine de bir şey yapmadım. Para verdim sadece.
Başka ne yapabilirdiniz ki?
Evet tabii. Ben ona para verip vicdanımı rahatlatıyorum. Arkadan başka bir araba gelip ona çarpıyor. Küçücük çocuklar öylece ölüyorlar ve biz hiçbir şey yapmıyoruz.
Ya siz hiç değilse para verip yardım ediyordunuz.
Belki de ben para verdiğim için o çocuklar sokaklarda çalışmaya devam ediyordur. Bilmiyorum. Neyse, aileyi buldular mı?
Ben hemen bakıyorum.
Of. Bekle bekle bir haber gelmedi ya.
Bu yaptığımız şeyin adına da doktorluk denmez ki. İlkokul mezunu bir adam da polisten haber bekleyebilir.
Alo, evet buyurun. Tamam, teşekkür ederim. İyi günler. Sonunda Ayşe'nin ailesini bulmuşlar.
Aman ne güzel. Bakalım şimdi ne iş verecekler.
Ben hemen gidip Ela'ya ailenin hastaneye gelmek üzere olduğunu söyleyeyim.
Vay. Doktor mankenin vücudu da bayağı güzelmiş.
Şimdi bana neler olduğunu anlatacak mısın?
Ben de anlamadım. Garip bir adam. İç çamaşırı yüzünden.
İç çamaşırı yüzünden mi?
İç çamaşırı reklamları için birkaç fotoğraf çektirmiştim.
Reklamlar için fotoğraf çektirecek zamanım var yani.
Fotoğrafları bir yıl önce öğrenciyken çektirmiştim. Ama şimdi yine basmışlar.
Yani tüm bunlar seni iç çamaşırıyla gördüğü için öyle mi?
Evet. Bence başka bir asistanla çalışırsanız her şey daha kolay olur.
Kolay olur.
Hı hı.
Doktorluğun kolay olduğunu kim söyledi sana? O senin hastan. Bu biyopsiyi alacaksın ve sonuç pozitif çıkarsa ameliyata gireceksin.
Ama
Erkin Bey senin hastan ve senin görevin onu tedavi edip mutlu ve sağlıklı bir biçimde bu hastaneden ayrılmasını sağlamak.
Vay vay vay. Hastaneye bak ya.
Çocuğa taksi çarpmış, sen hastaneye bakıyorsun.
Sus be kadın. Burası kaç paradır sen biliyor musun?
Levent Bey, Ayşe'nin anne ve babası.
Geçmiş olsun.
Ayşe'ye çarpan adam kaçmış mı?
İnsanlık falan kalmadı artık. Çarptın bari yardım et değil mi ama?
Ayşe'yi birazdan ameliyata alacağız. Başına aldığı darbe yüzünden beyin zarları arasında kanama olmuş. İmzalamanız gereken evrak var.
Ameliyat mı? Yok olmaz. Mümkünatı yoktur. Biz bu hastaneyi karşılayamayız beyim. Bizde para ne gezer?
Ne olacak peki? Kızım ölecek mi?
Merak etmeyin, bir çaresini buluruz.
Çocuğun sigortası var mı SSK ya da emekli sandığı gibi?
Ne gezer beyim? İşim mi var ki sigortamız olsun? Biz ne iş bulursak yapıyoruz işte.
Ne yapabileceğimize bir bakalım. Ela Hanım, bir gelir misiniz? Bir daha sakın hastaya ya da yakınına boş yere söz verme. Ne yapacaksın? Maaşından mı ödeyeceksin?
Levent Bey, ben özür dilerim. Yani sandım ki...
Sanma.
İyi haber. Prostatla sınırlı kalmış.
Radikal bir prostatektomi ile muhtemelen hepsini alabiliriz. İyi prognoz.
Kısmi rezeksiyon yapsak pudental siniri tek taraflı koruyabiliriz. Böylece hastanın normal bir cinsel hayatı olabilir.
Gençler kanserle şanslarını denemek ister. Benim gibi yaşlılarsa sadece gerekeni yapar.
Tabii hocam, siz nasıl isterseniz.
Yarınki programa dahil miyiz?
Sabah 10 uygun mu?
Çok iyi. Öğleden sonra kendime ayırabilirim.
Bu adama, bu tavırlarına inanamıyorum ya. Alabildiği her şeyi alır. Zaten bu yüzden ona kasap diyorlar.
Eminim her şey yolunda gidecek. O küçük kız sağlığına kavuşacak.
Evet.
Ben Ayşe'nin ailesine öyle söz verdiğim için gerçekten üzgünüm. Nasıl hallettiniz? Yani nasıl ödenecek?
Boş ver. Hadi işine konsantre ol.
Duyduğuma göre hastan seni reddetmiş. Ama üzülme prenses. O herif salağın teki. Ben olsaydım seve seve.
Kapasana sen çeneni.
Ameliyat başladı mı?
Gel gel. Ben senin için yer tuttum, merak etme.
Sağ ol. Of ya, Suat Bey beni eşek gibi çalıştırıyor.
Doktor Zenan, istediğim kan testlerini yaptınız mı?
Buraya gelmeden hemen önce.
O zaman hastayı BT için radyolojiye götür. Bitince de beni çağır. Hadi kıpırda. Ameliyatı istiyorsun değil mi?
Hı hı.
Cerrahlar ikiye ayrılır. Hastalarının ismini hatırlayanlar ve hatırlamayanlar. Ama hepsi bütün ameliyatlarını hatırlar. Kahrolası her şeyi, her dikişi.
Ama iyi olanlar isimleri hatırlayanlardır, değil mi?
Beni dinlemiyorsun Doktor Zenan. Öyle demedim. En iyilerden bazıları bilerek araya mesafe koyarlar. Ama
Ama ne?
Aa, Fatma abla, nasılsın? İyi misin? İyi görünüyorsun.
Seni yalancı.
Nasıl gidiyor Fatma?
Harika.
Merak etme. İyileşeceksin.
Hadi oradan.
Sakın unutma, senin için dua edeceğiz.
Doktor bey, kızım nasıl?
Ameliyat gayet iyi geçti, merak etmeyin.
Allah senden razı olsun.
Rica ederim.
Sen kızımı kurtardın ya, Allah da sana sıkıntı yüzü göstermesin.
Ben sadece işimi yaptım. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun beyim.
Kaçta bu ameliyat? Niye yazılı değil ya?
Yakışıklı kocana selam söyle.
Sen de biraz dinlen, tamam mı?
Hadi hadi gidin artık, boşaltın odayı.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
İyi geceler.
Bak söz verdin, dinleneceksin.
Tamam.
Nöbetteyim. Bir isteğin olursa çekinme. Tamam.
Tamam.
Merhaba. Ben Ela Altındağ.
Altında? Güzelliğini annenden almışsın. Eğer baban kadar da yetenekliysen kusursuzsun demektir.
Babam sevgilerini yolladı.
Emin misin? Bir yanlışlık olmasın?
Efendim?
Benim tanıdığım Nihat Altındağ kendinden başkasını sevmezdi. Ama sen zaten bunu biliyorsundur. Nerede şimdi?
Seyahatte.
Seyahatte mi? Allah Allah. Hala doktorluk yapıyor mu?
Pek değil.
Bak bir yaşıma daha girdim. Bu da babanın yapacağı bir şeye pek benzemiyor. Hep çalışırdı benim gibi. Hastaneden hiç çıkmazdı. Ama sen bunu da biliyorsundur değil mi? İyi mi peki? Sağlığı nasıl?
Gayet iyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.